Revy'de ilan yönetiminde haritamızı açtığımız zaman özellikle bizim ya da müşterimizin ilgilendiği bir bölgeyi çizerek ilan arayabiliyoruz. Bununla beraber bir de çizdiğiniz bölge şayet çok dikkatle takip etmek istediğiniz, uzmanlaşmak istediğiniz bölge ise çizdiğiniz bölgeyi bir de ek olarak kaydedip bir daha bir daha filtrelemeden bu kayıtlı bölgeye hızlıca erişebilirsiniz. Dediğim gibi bu bir mahalle olabilir, bu bir sokak olabilir, bu bir site olabilir, bir caddenin etrafı olabilir. Örneğin şu an bu çizdiğim bölgeyi kaydet dediğimde mesela buranın ismi Maslak uzmanlık olsun. Bu uzmanlık bölgemi bir kere artık kaydettikten sonra bir daha bir daha burayı çizip aramak zorunda değilim. Bu kaydettiğim tüm bölgeler, tüm çizdiğim şeyler filtrede kayıtlarımın altında duruyor. Gördüğünüz gibi bir sürü kayıt yapmışım. En son çizdiğimde Maslak uzmanlık tıkladığım zaman hemen bu bölgedeki ilanlara erişebiliyorum ve istersem de bu ilanları listede de görebiliyorum. Listeledikten sonra hatta sıralayıp ilan tarihine göre yeniden eskiye doğru yaparsam en son bu bölgede yayınlanmış ilanlardan en eskiye doğru gidip bölgemle ilgili dikkat etmek istediğim, izlemek istediğim lokasyonla ilgili tüm güncel ilan bilgilerinden hızlıca haberdar olabilirim.